Hızlı Gezginler'den hepinize merhaba, ben Orkun.
Ben Mecit. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz.
Bugün çok önemli bir günde çok önemli bir yerdeyiz. Bugün on Kasım ve
Aynen. Video, video başından da göreceğiniz üzere neredeyiz şu anda?
şu anda Selanik'teyiz.
Atamızın doğduğu şehirdeyiz ve şu an nereye gidiyoruz?
Şu anda atamızın doğduğu ev olan Atatürk'ün evi olan bölgeye gidiyoruz.
Atamızın aramızdan ayrılışının seksen beşinci yıl dönümünde şu anda evinin önüne gidiyoruz. Bakalım orada nasıl bir atmosfer olacak. Bunların hepsini size aktarmaya devam edeceğiz. Evet, atamızın evinin önündeyiz şu anda. Görmüş olduğunuz gibi Türkiye'den öğrenciler de buraya gelmiş. Gerçekten çok duygusal anlar yaşanıyor burada ve gittikçe de kalabalıklaşıyor. Selanik'te şu anda ülkemizin bayrakları dalgalanıyor. Küçücük çocukların ellerinde. yediden yetmişe herkes burada. Çok duygusal anlar yaşanıyor. Şu anda Selanik ülkemizin sınırları içerisinde bulunmasa da, Yunanistan'da olsa da, kilometrelerce uzakta olsa da insanlar burada atamızı doğduğu evin önünde anıyor. Evet, merhaba teyzeciğim.
Teşekkür ederim.
Atamızın aramızdan ayrılışının seksen beşinci yılında çok anlamlı bir yerdeyiz. Atamızın doğduğu evin önündeyiz. Senin de duygularını, düşüncelerini almak istiyoruz.
İfadelerle olmaz annem, sözler yetmez. Atamı ben her Kur'an okuşumda annesine, babasına, kendisine minnettarım. Hep duanı bak. Sabah namazımı kıldım, öyle çıktım. Akşam Kur'anlarımı okudum. Perşembe, Cuma gecesi olduğu için namazlarımı kıldım. Gündüz kılamadım, farzladım namazlarımı. Buraya yetişmem, ben otelde kahvaltı dahi yapmadım buraya yetişmek için. Minnettarız annem, nur içinde yatsınlar annem.
Amin.
Onlar olmayıp biz bugünleri hür yaşayamazdık. Allah'ım seneyi de Dolmabahçe Sarayı'nda vefat ettiği odasında gitmek istiyorum.
İnşallah.
Anıtkabir'ine gittim. Zübeyde Hanım'ın köşküne de gittim, kabrine de gittim karşıya kadar. Hepsine gittim, bırakmam. Sağ oldukça, dizlerim tuttukça, ömrüm yettikçe giderim. yirmi dokuz Ekim, otuz Ağustos, dokuz Eylül hiçbirini kaçırmam. Hepsine giderim.
İşte buradan da bazı mesajlar verilmiştir diye düşünüyoruz.
Evet. Varsınız gençler. Vallahi sağ olun.
Siz de iyi ki varsınız.
Sizin sayenizde böyle yürüyüp gideceğiz inşallah.
İnşallah.
Sizi rastladığım için çok, çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Biz iyi ki size rastlamışız asıl.
Sağ
Ölümünü kabul etmediğimiz için doğduğu yere geldik.
Evet.
Bizi o yüzden çok <laughs> hala tüylerim diken diken oluyor. Yani inanılmaz bir şey.
Çok e, anlamlı bir söz söyledi aslında.
Evet, yani O yüzden hiçbir zaman bizim için ölmedi. O yüzden dediğim gibi yani tekrarlamak gerekirse bizim için doğduğu yer daha önemli.
Evet.
Bir nevi ölümsüzlüğünü kutlamak için geldik aslında.
Merhaba, benim adım Ayganim. Ben Kazakistan doğumluyum ama otuz bir yıl boyunca Türkiye'de yaşıyorum. Ee, Tekirdağ'da ikamet ediyorum. Sonsuza kadar Atatürkçüyüm. Ee, kesinlikle e, keşke bir daha böyle bir lider gelse ve her ülkede keşke Atatürk gibi birisi olsa. O zaman her zaman barış olur. Ee, yani çok büyük bir önderdir. İnşallah her şey çok güzel olacak.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Kazakistan'a da buradan selamlar olsun.
Evet, selamlar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz burayı e, Atatürk'ümüzü anmaya geldik Tekirdağ'dan.
Harikasınız.
Her zaman her zaman geleceğiz. Ömrümüz yettiği müddet buradayız.
İnşallah.
Kelimeler yetmez yani.
Değil mi?
Yaşamak lazım. Bu anı yaşamak lazım.
Çok duygulandım. Bugün burası çok kalabalık. Yani e, bu kadar insanın buraya gelmesi tabii ki bizi çok mutlu ediyor. E, her yıl e, zaten son on yıldan beri de burada oluyoruz. Oldukça fazla kalabalıyız burada. Yaklaşık yedi, üç yedi kişi diyelim. Biz ekip olarak geldik. E, mutluyuz. Atamızın evindeyiz. Herkese gelmesini, herkesin de buraya gelmesini tavsiye ediyorum.
Vallahi ilk defa geliyorum. Çok duygulandım. Atatürk'ün burada yaşadığı aynı duyguları yaşıyor gibiyim yani. Öyle diyeyim. Sanki onun yaşantısını gözümün önüne getiriyorum burada şu anda.
Çok çok teşekkür ederiz duygularınızı bizimle ve kanalımızla paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizin de bir duygularınızı, düşüncelerinizi alabilir miyim bir rehber olarak? Yani siz daha çok insanların duygularını da gözlemliyorsunuz.
Tabii on Kasım'da hem hüzünlüyüz hem de burada bu kadar çok insanla karşılaştığımız için coşkuluyuz. E, atamızın ölüm yıldönümünü anlıyoruz.
Benim buraya beşinci gelişim. İnşallah yaşarım, bir daha gelirim.
İnşallah.
Çok güzel.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Mutluyum burada olduğum için. Çok zor bir zamandan geçiyoruz ama yine geldik.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Güzel oldu.
Düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Evet, şu an Selanik'te andımız okunuyor. Küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi ne mutlu Türk'üm diyene. Evet, biz de bu sözler...
Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurunda iki dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı dinlemeye davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafak.
Bilhassa masum insanların ve çocukların trajedisi, atamızın gösterdiği istikametin, yani dünya, yurtta barış, dünyada barış politikasının ne kadar doğru olduğunu gösteriyor.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanda. Yaşıyor damar damar.
Şu an resmi tören bitti. Burada öğrenciler şiir okudu. Atamızı andık. Şimdi atamızın evinin girişi açılacak. İnsanlar da oraya doğru ilerliyor. Yine bahçede bir yoğunluk da var. Televizyondan gördüğünüz üzere.
Her geçen gün büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Seni daha çok anladım, seni daha çok sevdim. Her geçen gün büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Seni daha çok anladım, seni daha çok sevdim. Çocuk kalbimle, Atatürk çocuk kalbimle, çocuk kalbimle, Atatürk'le.
Ve Atamızın doğmuş olduğu evdeyiz şu anda Selanik'te. Şimdi burası müze olarak kullanılıyor ve buranın içerisini gezeceğiz. Gelin müzenin içerisine hep beraber bakalım. bin sekiz yüz seksen bir yılında Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk şu anda Yunanistan sınırları içerisinde olan Selanik'te bu evde doğdu. Biz de bu evi olabildiğince size göstermeye çalışacağız. Hızlıca evin içerisini gezelim.
Burada Zübeyde Hanım'ın bir e, bal mumu heykelini görüyorsunuz. Bu şekilde. Buraya geçtiğimizde atamızın kullandığı özel eşyaları, tabak, çatal, kaşık takımları.
Bu odada da atamızın üniversite yılları, manastır zamanlarını anlatıyor. Tarihi bilgilerle donatılmış. Şimdi yavaş yavaş üst kata doğru çıkalım. Ve işte o odadayız. Atamızın hayata gözlerini açtığı oda burası. Ali Rıza Efendi, yani atamızın babasının dikmiş olduğu nar ağacı da meyve vermiş. Bu da güzel bir detay. Burası da atamızın evinde banyo. Şu an buraya girilmiyor. Hamam diye de geçiyor. Banyoya giremiyoruz ama şu anda. Evet, burası da mutfak ve atamızın çocukluk zamanları. Evet, şimdi de alt kata indik atamızın evin içinde. Burada da Atatürk ve çocuk odası var. Atatürk'ün çocuklarla geçirmiş olduğu zamanlar ve bu zamanları anlatan tarihi bilgilerle dolu bir oda. Evin odaları bu şekildeydi. Burada da atamızın balmumu heykeli bulunuyor. Biz de hemen burada fotoğraf çekinelim onunla birlikte. Ee, daha sonra öğrenciler gelecekmiş. Bizim çıkmamız gerekiyormuş.
Ayaklarda çarık yok, ambarda buğday, değirmende un yok.
Trablusgarp, Balkan yenilgileri, gözde fer, bütün evlerden gözyaşı damlıyor yüzyılların kadim toprağına.
Kalpte umut yok. Düğün yok, dernek yok, payına ayrılık düşmeyen, tüten tek bir ocak yok.
Mustafa Kemal Tümen Komutanı. Çanakkale geçilmedi. Geçilemedi. Çanakkale geçilmedi. Geçilemedi.
on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz İstanbul'dan Samsun'a yola çıktı Mustafa Kemal ve on altı Mayıs ben Bandırma Vapuru Mustafa Kemal'im güvertede. Milletimi görüyordum gözlerinde. Samsun önlerindeydi işte.
Uyanın Samsunlular, uyumak ölüme eş, diriltin ruhunuzu.
Ufukta bir gemi var. Bu gemi umut yüklü, inanç yüklü, hız yüklü. Başladı Kurtuluş Savaşı. Ve sen Mustafa Kemal gür sesinle haykırıyorsun.
Duygularını almak istiyorum senden.
Evet, insanların duygularını aldık. Ee, ben yine video içerisinde duygularından bahsettim ama günün sonunda burada neler yaşandı, e, duygularım tabii ki de daha da perçinlendi. yediden yetmişe insanları görünce özellikle çok duygulandım ve küçük çocuklar beni oldukça duygulandırdılar. Ee, başka bir topraktayız şu anda, Yunanistan'dayız, Selanik'teyiz. Ee, ama bugün burası İstiklal Marşımızla, atamızı andığımız türkülerle, marşlarla yankılandı. Gurur duyuyorum, Türk olduğum için çok mutluyum aynı zamanda. Atamızı tekrardan saygı, minnet ve özlemle anıyorum. O ölmedi, fikirleri gerçekten bizim içimizde yaşıyor ve bir ve biz Türk gençleri olarak onun fikirlerini yaşatmaya devam edeceğiz.
Vallahi ben de çok derin duygular içerisindeyim. Hatta hala tüylerim diken diken. Burada konuşulan sözler, edilen laflar, atamızı andığımız şekiller ve şarkılarımız, türkülerimiz, en önemlisi andımız ve İstiklal Marşımız. Burada görmüş olduğumuz küçük çocukların söylemiyle bizi elbette ki duygulandırdı ve güzelce içimizdeki duyguları perçinledi Metin dediği gibi de. Gerçekten çok ilginç bir deneyim oldu bizim için de. Atamızı burada, Selanik'te, başka topraklarda anmış olduk. Yani keşke herkes buraya gelebilse ama önümüzde vize gibi maalesef olumsuz engeller olabiliyor. Ona rağmen burası oldukça kalabalıktı ve bu çevredeki, mahalledeki insanlar, evlerinde olan Yunan vatandaşlar burayı öyle gözlerle izlediler ki keşke onlara birebir burada şahit olsaydınız. Türk olduğum için, burada olduğum için gurur, onur duyuyorum. Atamızı tekrardan minnet, saygı ve özlemle arıyoruz.
Evet, bu özel günde videomuzun artık sonuna geliyoruz.
Elimizden geldiği kadar çekimlerle beraber sizlere de bu anı yaşatmaya çalıştık. Biz gerçekten çok mutlu bir şekilde burada güzel vakit geçirdik ve buradaki atmosfer de inanılmazdı. İnsanlar birlik halinde olması, İstiklal Marşı'nı hep bir, şey, hep bir şekilde Yunanistan'da, Selanik'te bakılmamız ve insanların bizi izlemesi ayrı güzeldi.
Aynen öyle. Burada resmen Türk'ün sesini ve gücünü tüm Yunanistan'a duyurduk aslında. Selanik'teydik. Hepinize buradan selamlar. Görüşmek üzere. Atamızın eviyle şöyle kapanış yapalım.